Küçükçekmece Gölü İstanbul'un en sakin yerlerinden biri olarak bilinir. Ama yıllar önce orada yaşanan bir olay hala kimsenin aklından çıkmadı. Bir yaz günü 10 yaşında bir çocuk arkadaşlarıyla göl kenarında oyun oynuyordu. Güneş batarken aniden ortadan kayboldu. Arkadaşları onun suya düştüğünü sandı. Ama dalgıçlar günlerce aradı, hiçbir iz bulamadı. Ne cesedi bulundu, ne de bir iz. Bazı geceler gölün çevresinde yaşayanlar hala bir çocuğun yardım çığlıklarını duyduklarını söylüyor. Kimine göre bu sadece rüzgar. Ama kimine göre o çocuğun ruhu hala Küçükçekmece Gölü'nün derinliklerinde dolaşıyor. Yıllar geçti, dosya kapandı. Ama o göl hala kimsenin gece yalnız gitmeye cesaret edemediği bir yer olarak kaldı.